Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iPhone'larda ekran parlaklığı sorununu, e, sorununu halledeceğiz. Yani böyle durup dururken ekranınız koyulaşıyor, gene açma, açma durumunuzu ihtiyacı duyuyorsunuz. İşte kendi kendine kararıyor, geri aydınlanıyor. Otomatik parlatmayı nasıl kapatacaksınız aslında ondan bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi şuradan ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Bunu bazı insanlar sürekli parlak kalmasını istiyor ya da bazı insanlar sürekli kısık kullanmak istiyor. Ama iPhone'ların sensörleri çok hassas olduğu için arkadaşlar çok çabuk ekran parlaklığını değiştiriyor. Bunu kapatmanın yöntemini göstereceğim size ilk önce. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz buradan. Buradan erişebilirlik kısmını tıklıyorsunuz. Buradan ekran ve metin puntosu kısmı var arkadaşlar. En aşağıda otomatik parlaklık var. Onu kapattığınız andan itibaren bir daha cihazınızın ekran ayarları değişmeyecek. Yani parlaklık ayarı değişmeyecek. Hangi konumda bırakıyorsanız o şekilde parlak kalmaya devam edecek cihazınız arkadaşlar. Yani bu şekilde bırakıyorsanız sürekli bu şekilde, daha fazla açıyorsanız daha fazla açık şekilde kalacak arkadaşlar. Bu şekilde de ekran parlaklık sorununu halletmiş olacağız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.